Vanspor bugün Bursaspor'la karşı karşıya geliyor. Seyircisiz oynanacak bu maç. Geçtiğimiz hafta Bursaspor kendi evinde Diyarbakırspor'a yenildiği iki sıfırlık mücadelenin ardından çıkan olaylar sebebiyle bugün güvenlik önlemleri alındı ve taraftar stada alınmadı. Diyarbakırspor Bursaspor maçının cezası bir nevi Vanspor'a kesildi. Taraftara bu denli ihtiyaç duyulan bir maçta alınan kararın e, nasıl alındığını inanın biz de çok merak ediyoruz. Güzellikle sahada oynanınca daha keyifli olur. Bugün temennimiz dostluğun kazanmasından yana olacak. Ve son kontroller yapıldı. Maçın hakemi Tayfun Sarı işaretini verdi ve doksan dakikalık mücadele Vanspor'un vuruşuyla başladı. Başarılar Vanspor'umuz. Şimdi Eren. Ahmet şimdi Harun'a tek pas. Şimdi Ahmet. Ahmet Harun'un önüne doğru bir top. Harun içeriye doğru girdi, dışarıya çıkardı. Orada penaltı beklenti. Penaltı. Maçın hakemi Tayfur Sarı penaltı noktasını gösterdi. Bursaspor'da itirazlar var. Maçın on üçüncü dakikasına girilirken Vanspor'umuz penaltı kazandı. Orada Ahmet Eren ve Harun Kavaklıdere'nin mükemmel paslaşması bize sonucu getirdi. Penaltı noktasına koyulacak top ve maçın on ikinci dakikasına girilirken kazandığımız bu güzel duran top şansını golle sonuçlandırmak istiyoruz. Şimdi şöyle bir bakıyorum topun başına kim geçecek diye. Evet, penaltı atışı birazdan kullanılacak. Nefeslerimizi tuttuk. Penaltı atışını Harun Kavaklıdere kullanacak. Maçın hakemi Tayfur Sarı işaretini verdi. Harun Kavaklıdere, kalede Kerem. Harun geldi, vurdu, gol! Harun Kavaklıdere! Dakika on dört. Harun Kavaklıdere'nin golüyle Vanspor'umuz Bursaspor önünde bir sıfır öne geçiyor. Tebrikler Vanspor. Harun Kavaklıdere'nin penaltı golünden kaydettiği o klas vuruşla kaydettiği golle bir sıfır öndeyiz Bursaspor karşısında. Murat hocasına koştu hemen. Tebrikleri kabul etti. Tabii orada Berke'nin yere düşürülmesi pozisyonu da net bir penaltı olduğunu biz buradan gördük. Gönderdi ve maçın hakemi Tayfun Sarı ilk kırk beş dakikanın son düdüğünü çaldı. Mabe İçeride beş Vansporlu oyuncu var. Maçın hakemi içeriye şöyle bir baktı. Şimdi işaretini verdi. Ortamı, evet, çok güzel gol, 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 işte bu kadar. Maçın hakemi golü verdi. Duran toplardan gol bulmaya da devam ediyoruz. Golün ismi her zamanki gibi nöbetçi golcümüzden Emre Öztürk'ten geldi. Bir kez daha tebrik edelim. Emre Öztürk maçın altmış dördüncü dakikasında çok güzel bir gol. Emre Öztürk Bursaspor karşısında ikinci golümüzü kaydetti. Güzel bir duran top organizasyonu gördük Vanspor'dan altmış dördüncü dakikada. Bursaspor'un ikinci yarının santrasıyla beraber üçüncü santrasıyla oyun tekrar hareketlendi. Şimdi sol kanada doğru uzun bir top araya girdik Medeni Bingöl'le. Şimdi hızlı bir atak şansı. Medeni hemen sol kanattan hızlı bir atak şansı için koştu. Şimdi Şimdi Medeni'ye doğru bir top orada ama diğer oyuncumuz aldı. Şimdi içeride iki oyuncu var. Kerem için rahat bir top oldu. Kerem. Kerem şöyle bir kafasını kaldırdı. Uzun doldurdu. İleride Enes var sadece. Ama Enes'ten ziyade Furkan var orada. Şimdi çıkardık. Ahmet Eren orada kontrol etmek istiyordu. Ahmet Eren için uzak bir top kaldı. Onurcan şimdi baskıya devam ediyor. Top sol kanada açıldı. Şimdi hızlı bir top olabilir mi? Kontrol edecek mi diye bakıyorum. Edemedi. Top out'a çıktı. Vanspor'umuzun altmış beşinci dakikaya girilirken bir sıfır üstünlüğü devam ediyor. Ahmet Eren şimdi güzel bir pas Furkan'a. Furkan'dan sağ kanada Medeni Bingöl'e. Bugün Gölkentliler ve Karakobaların yokluğunda altmış beşinci dakikayı Van T V olarak kutluyoruz. Haydi altmış beşinci dakikada bir gol, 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 gol! Gol! Haydi altmış beşinci dakikada bir gol dedik. Üçüncü golü bulduk. Onurcan golü buldu. Sonradan oyuna girdi Onurcan Gürel. altmış beşinci dakikada Van'ın plakasında Vanspor Bursaspor karşısında üçüncü golünü buldu. Tebrikler Onurcan.
Göykentlere ve Karakobralara selam olsun. altmış beşinci dakika şovlarını izler gibi olduk. Furkan ve maçın hakemi Tayfun Sarı. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grubun ilk devresinin son maçında Vanspor Bursa maçı skorunu belirleyen düdüğü çaldı. Vanspor üç, Bursaspor sıfır. Maçın anlatımında ben Muhammed Emre Tekin sizlere yardımcı oldum. Ana sponsorumuz Mabeyn Villa Park'a bir kez daha teşekkür edeceğiz.